Ne turna la? Turna turna. Ya da sis balığı. Turna, güzel bir turna. Kaçırmayasın da inşallah.
Ya Allah ya bismillah deyin de.
Hacı kalaman çok sert değil mi?
Yok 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 hiç boşluk yok.
Maşallah maşallah. He.
Abi çekilmiyor ki kurban olayım. Bu nasıl bir şeymiş lan?
Güzel.
Sen onu alabilir misin?
Hadi Hasan abi ya.
Oh, öldürecek beni, bu da öldürecek beni.
Oh. Hey maşallah. Bak hele bak kuzu.
Abi o ağzına.
Artık
Beni tut çek abi, Mehmet abi yazsın.
ben seni kemerden çektim.
Al gel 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 hiç bekle.
Maşallah. Maşallah. <laughs>
Git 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 git.
Maşallah.
Git sırıtma, bırakmıyor.
Bırakma, her türlüsüne çök. Maşallah, subhanallah.
Bu birinden de büyük ha.
He.
He he. Bu başka bir seviye.
Neyden büyük? İlk yakaladığımda da Lan manyak senden büyük.
İlk yakaladığımız.
İlk yakaladı. Vallahi babayı yakaladı.